Şimdi gelip ağlıyorsun. Aç kaldım. Ayçiçeği ektirmiyor, tütün ektirmiyor, pancar ektirmiyor. E tabi sen IMF'ye oy verdin. AKP'ye oy vermek demek, İsrail'e oy vermek demek. Amerika'ya oy vermek demek. IMF'ye oy vermek demekti. Elbette arkasına aç kalacaksın. Ne bekliyordun ya? Sen yaptın bu işi. Sen kendin. Kendi elinle. Kendi elinle. Bak şu benzetmeyi unutmayın lütfen. Kasketli Ahmet'e söylüyorum. O benim kardeşim. Ondan yeniden büyük Türkiye. Bana bak Ahmet. Beni iyi dinle. Sen şimdi narkozlandın. İşbirlikçi basının etkisiyle. Sana her şeyi yutturmaya kalkıyorlar. Hala efendim ne yapalım, başka alternatif yok. Galiba gene ona oy vereceğiz diyerek cehenneme bile dalmaya hazırlanıyorsun. Beni iyi dinle. Ben senin kafanı tutup sarsıp duvara vurmak için buraya geldim. Bu konuşmayı